Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle ne yapıyoruz derseniz, arkadaşlar bugün sizlerle beraber DİECAST Türkiye'den aldığım modeller ve küçük minnak minnacık bir hunt'tan aldığım modelleri inceleyeceğiz. O zaman videomuza geçelim mi? Geçelim. Evet arkadaşlar, DİECAST Türkiye'den aldığım modeller. Modellerimiz bunlar. Şöyle kamera oynadı. Bu arada arka planı da göstereceğim video sonunda arkadaşlar. Porsche'umuz, Ferrari'miz. Bu ara arkadaşlar bir tane daha haberim var. Şunları göstereyim. Şöyle koyduk. O zaman incelememize birden beşe kadar başlayalım. Evet. Bugün kartonetlerini açmadan göstereceğim arkadaşlar. Çünkü satacağım seti. Ee, iki tane armağan altına çıkmıştım. Forum İstanbul'da aslında yer de vereyim. Forum İstanbul Armağan'da Ferrari ve Porsche buldum. Set şu üçünü zaten satmayı planlıyordum. Şu üçünü. Zaten bir de Subaru'yu. Şöyle şu üçünü satmayı planlıyordum. Alayım dedim. Kendi koleksiyonuma eklerim. Zaten bunları satacaktım. İki tane daha var yani bende. Onları kullanırım dedim. Gittim beşli set yaptım. Dolap uygulamasından satıyorum. Bu ara haberiniz olsun. Altına dolap uygulamamın linkini de koyabilirsem koyacağım. Bence çok güzel bir araba ama takasa ver, takas değil de satacağım yani. Çünkü nedeni de farlar çok güzel değil ya bence. Ama fena değil. Bir de çok renkli olmuş böyle araba. Çok güzel değil. Benim çok hoşuma gitmedi ama yine de fena değil bence. Jantlar değişik olmuş. Ya fena değil. Ön tarafta ızgaramız var. Farlarımız var. Şurada bir yazı var. Mustang G T D yazıyor. Arkası da var. iki bin dört Ford Mustang R T R Space beş F D. İngilizce'de müthiş ha. <laughs> Ferrari doksan dokuz, dört yüz doksan dokuz P. Bunu istemeyen yoktu. Bende iki tane var. Birisi gidecek. Fazlaya gerek yok. Çok güzel bence. Şurada detaylarımız var gördüğünüz gibi. Ön detaylarımız müthiş. elli bir numara yazıyor. Ferrari yazıyor camında. Ee, elli bir numara yazıyor. Shell logomuz var. Ferrari Shell. Zaten neredeyse aynılar. Renkleri aynı. Arkası boş gibi. Ama değil yani. Bence setin en çok sevilen arabası. Ama bence bu sette e, bu o araç olmasaydı, Ferrari olmasaydı en sevilen araç bu olacaktı. Hatta Rex Porsche'la bile yarıştırılabilirdi. O derece diyorum. Bence yine çok güzel bir araç bu da. O zaman diğer aracımıza geçelim.
Gördüğünüz gibi Porsche dokuz yüz on yedi K H. E, setin en çok tutmayan arabası ama alanlar var tabi. Tutmamasının nedeni de şurasının açık olması çok kötü duruyormuş. Ve alt detayları da yok. Bu arada arkadaşlar şunları da göstereyim. Ferrari'nin altı da boş. Bunun altı biraz yapmışlar ama hiçbirinin metal değil. Şey değil, plastikimsi böyle. Şöyle gördüğünüz gibi beyaz, kırmızıyla yapılmış bir model. Ben mesela Porsche'ları çok severim ama ben de bunu beğenemedim gerçekten. Farlar böyle camdan yapılmış gibi duruyor. yirmi üç numara. Beyaz dekallerimiz var üzerinde. Altı da çok detaylı değil ama güzel yine de stop detaylarımız da bulunuyor. Ama ben de yani setin en sevmediğim arabası benim için de o. O zaman bir diğer de modelimize daha geçelim. Pandem Subaru B R Z. Rengi bunun sedefli bu arada arkadaşlar. Ee, Toyota setinde Supra var ya, Brian'ın. Onun da rengi böyleydi. Onu da koyabilirsem koyacağım. Bence yine de güzel ama ben çok beğenemedim dediğim gibi. O yüzden takasa vereceğim. Ee, plakasında G R bir şey yazıyor ama göremedim. Logomuz var burada. Far detaylarımız var. Pandem yazıyor. Stop detaylarımız yapılmış ama yani logoda var da plaka yapsanız çok daha güzel olmuş. Arkası yani yarım süte bandırılmış bisküviye benziyor. Porsche dokuz yüz on bir G T üç R dokuz yüz doksan iki. Benim yani sette en beğendiğim araba bu olabilir. Çünkü ben biliyorsunuz Porsche'yum zaten ve rengi acayip tatlı. Ön taraf çok güzel. Aynalarımız dediğim gibi, farlarımız pardon ayna diyorum. Camdan gibi. Farlarımız, aynalarımız da var bu ara. Hep karıştırıyorum farla aynayı. Stop detaylarımız çok güzel. Plaka yok ama canı sağ olsun. Arabanın içi böyle böyle kahverengi böyle e, ne gibi Bentley'lerin içi olur ya, onun gibi arkadaşlar. Bence çok güzel bir model. Setin en iyi iki aracı şu ikisidir zaten. Bunlar da benim koleksiyonumda bulunuyor şu an zaten. Ama diğer arabalar da güzel mi? Fena değil benim için. O zaman diğer modellerimize geçelim. B M W iki bin iki. Bence çok güzel bir araç. Ama ben bunu yine dolap hesabından satılığa koyacağım. Çünkü ya birazcık model satmama ihtiyacım var. Bu aralar bütçem biraz kısıtlandı. O yüzden birkaç tane model satmam gerekiyor. O yüzden bunu da satacağım. Zaten bugün gösterdiğim her şeyi satacağımdan dolayı haberiniz olsun. Bu arada bir şey daha diyeceğim. Dolap uygulama, dolap uygulamasından yani yüklemişseniz varsa benim hesabıma da bakarsanız çok mutlu olurum.
Yani ön far detaylarımız yok. Arka far detaylarımız da yok. Burada B M W'nin renkleri var zaten, bilirsiniz. yetmişler versus doksanlar serisinden güzel bir araba. Far detayları olsa çok çok tutacak bir araba ama yapacak bir şey yok. Farları yok. Ön detaylarımız çok güzel. Bu ara iki bin on sekiz Honda Civic Type R. Ee, Honda logomuz var. Izgaralarımız var ama boyanmamış gördüğünüz gibi. Honda yazımız var. üç numara bir araç. Ee, şöyle aynalarımız da var. Gayet güzel bir araç bence. Jant seçimi güzel olmuş ama daha değişik bir jant da kullanılabilirdi. Honda logomuz yok. Arkası yani <laughs> çok boş. Ama yine de güzel bir araç. Lamborghini Huracan. Şöyle kamera netlesin. Serretto. Bunu açmayacağım. Ya da açayım ya. Hadi sizin hatırınızı açayım. Açmayacaktım ama. Bu da takasa gidecek. Şöyle göstereyim, dikkat edelim. Takas dediğimde satacağım yani. Olmadı takasa gideriz. Ee, ön detaylarımız çok güzel. Burada minik böyle farlarımız var gibi. Lamborghini logomuz var. Aynalarımız dokuz. Ya şöyle azıcık kopa, çeksem kopacak yani, o kadar. Hot Wheels bu konuda bence daha iyi. Arka stop detaylarımız da bence gayet güzel. Şöyle netleyelim hatta. Evet, netledi. Çok güzel bir araba bence. Gördüğünüz gibi böyle biraz da şey gibi yani. Neydi ya? Simli gibi aynen. Bu arada jantlarında Lamborghini logosu varmış, yeni fark ettim. Netler misin? Heh. Çok netleyemedi de. Ama yine de güzel bir araç ama ben takasa yollayacağım yani dediğim gibi. Bir diğer modelimiz daha Mini G T Lamborghini Revuelto. Arkadaşlar bu iki Mini G T'yi ben almazdım. Almamın nedeni e, Circuit Legends setiyle beraber iki tane Mini G T veriyordu DİECAST Türkiye hesabından da bakabilirsiniz. Reklam ama işbirliği değil. Onu da söyleyeyim. Bence güzel bir araç ama yine dediğim gibi satılık. Beğendiyseniz hesabımdan iletişime geçebiliriz. Yine dediğim gibi demikindekiyle bak bunun aynaları plastik yani daha kaliteli. Bir tık daha kaliteli. Ön tarafı güzel. Böyle sanki kısık böyle kedi bak böyle kısık gözlü yani gözlerini kısmış avlamak için bir şey avlamak için bekleyen kediler gibi. Bugün niyeyse konuşamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın, bir tık da hastayım.
Jantlarımız kauçuk. Alt taraf bomboş oluyor mini G T'lerde zaten. Ama yine de bence güzel bir araç. Arkasında böyle iki tane kablo şarj girişimiz var. Stop detaylarımız güzel. Netleyebilirse kamera kardeşimiz. Tamam, netledi. Bence yine güzel bir araba ama tabii ki de benlik bir araç değil. O yüzden bunları da takasa yollayacağım. O zaman arkadaşlar bana iki saniye süre verin. İki tane sürpriz model getirip geliyorum. Birinci modelimiz şöyle küçük bir spoiler verelim. İki aracımızda, diğer iki aracımız. Şöyle hemen geliyorum arkadaşlar. Getirdik. Bunlar bu da. Spoilerımız içerdik tekrardan. Yani dediğim gibi arkadaşlar, bu Armağan Hunt'ından bunlar vardı ya demin gösterdiklerim. Bu ikisi, bunları ben DİECAST Türkiye'den söyledim bunları. Bunlar da Armağan Hunt'ından aldıklarım. Bunlar takasa gidecek setle beraber. Dediğim gibi zaten inceledik. O yüzden direkt buna geçelim. Onu da göstermek için gösterdim. Şöyle. Bence çok güzel bir araç. B M W altı yüz otuz beş C S I. Bunu takasa vermeyeceğim veya satmayacağım. Bence çok güzel bir araç. Ee, jantları çok tatlı olmuş. Önde böyle biraz böyle camdan, plastik cam gibi böyle. B M W logomuz var. otuz beş numara. Arkası da önü gibi yine. B M W logomuz var. Altı turuncu, detaysız yapılmış ama bence bir regülatöre göre çok iyi. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın.